Test doksan yedi soru bire bakıyoruz. A B C D kare A F eşittir E C iki kök beş santim, D F eşittir D E kök üç santim. Diklikler verilmiş. Bizden E F uzunluğu istiyor. Şimdi arkadaşlar Pisagor yapacak olursak D C uzunluğu beş gelecektir. Aynı zamanda E'den bir dik indirecek olursak hipotenüs ve hipotenüse ait yüksekliğin çarpımı yani beş çarpı h dik kenarların çarpımına eşit olacaktır. Dolayısıyla kök beş çarpı iki kök beş. Buradan h yüksekliği iki gelecektir. Aynı şekilde bakın F'den çizdiğimiz dik, bakın burayı da uzatalım bu arada. Çünkü devamında işimize yarayacak. Burası doksan. Buranın ne olduğunu biliyoruz. iki. Pisagor'dan burası bir. Burası da bir gelecektir. Dolayısıyla bu bir kare olacağı için buralar da bir gelecektir arkadaşlar. Burası arkadaşlar bakın bir dik üçgen oldu. Şöyle bak birleştirdiğimiz zaman. E, burası üç birim. Burası da üç birim. Dolayısıyla doksanın karşısı üç kök iki birim gelecektir. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.